Merhaba arkadaşlar, Bilgi ve Eğlence Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlere sonucu kötü bitmiş 5 korkunç deney anlatacağım. Hadi hemen başlayalım. Listemizin ilk sırasında Stanford hapishane deneyi var. 1971 yılında sosyal psikoloji uzmanı Philip Zimbardo, sahte bir hapishanede hangi insanların sosyal rollere uyum gösterdiğini anlamak adına bir grup erkek üniversite öğrencisini 2 hafta için uzun süreli bir deneye aldı. Deneye katılanların yarısına mahkum, yarısına gardiyan rolü verildi. Sonuçlar ise tam bir felaketti. Sıradan üniversite öğrencileri acımasız birer gardiyana ya da giderek artan bir şekilde korkak bir mahkuma dönüştüler. Sadece 6 gün sonra Zimbardo tarafından kurulmuş bu sahte hapishanedeki durumda yaşanan acımasızlıkların gerçeğiyle dönüşmesi sonucunda deneye vaktinden önce son verildi. Listemizin ikinci sırasında canavar çalışma olarak adlandırılan bir çalışma daha var. 1939 yılında yürütülen bu çalışmada 22 yetim kalmış çocuk kullanıldı. Bunlardan 10 tanesi daha önce konuşma bozukluğu olan ve kekeleyenler olarak tanımlanmıştı. Çocuklar eşit olarak iki gruba ayrıldı. Bir grubun konuşma terapisti çocuklarda gördüğü gelişme ve akıcı konuşma durumunda onları ödüllendiren davranışların gösterdiği pozitif terapi uygulandı. Diğer konuşma terapisi ise en ufak bir yanlışta dahi çocukları açıkça cezalandırdığı bir yöntem uygulandı. Sonuçlar gösterdi ki negatif davranan çocuklar psikolojik anlamda çok ağır hasar aldılar. Listemizin 3. sırasında Tony Lamadrid isimli bir kişinin karıştığı olay vardır. İlaçla tedaviye göre pek çok şizofren 1983 yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde başlatılan bir programa kayıt oldu. Program tedavi sırasında ilaç almayı kesmeyi şart koşmuştu. Bu çalışmanın amacı şizofrenliğin tedavisini iyileştirmek için yeni bilgiler elde etmeye amaçlıyordu. Fakat işler daha da kötüye gitti ve deneklerin %90'ı bu zihinsel hastalık konusunda daha kötüye gittiler. Araştırmaya katılanlardan biri olan Tony LaMadrid, araştırmanın yapıldığı binanın çatı katından ilk kayıt olduğu tarihten 6 yıl sonra kendini aşağıya attı ve öldü. Listemizin 4. sırasında eşcinsellikten soğutma terapisi var. 1960'lı yıllarda eşcinsellik sıklıkla zihinsel bir hastalık olarak görülüyordu. Aynı cinsten birbirine cinsel olarak çekici gelen kişilerin kendi kendilerini iyileştirmelerinin yolunu bulmak için gönüllüler aranıyordu. Deneye katılanlar eşcinsel görüntüler ile eşleştirilmiş, elektrik şoku verilerek ve enjeksiyon yoluyla mide bulantısına yol açan tiksinme terapileri gibi deneysel terapiler yapılıyordu. Buradaki ana fikir hasta olduğu düşünülen kişinin eşcinsellikle acıyı bir tutacağı düşüncesiydi. Yapılan bu deneyler eşcinselliği tedavi etmekten çok psikolojik olarak ağır hasar yarattı. Bir keresinde tedavi sırasında komaya giren bir hasta az daha ölüyordu. Listemizin son sırasında Çaresizlik Kafesi adlı deney vardır. Psikolog Harry Harlow sevgi kavramı ile takıntılı bir hale gelmişti. Ancak bu takıntısı sevgi üzerine şarkı ya da şiir sözleri yazmak gibi bir şey değildi. Bu konu onu ruhen hasta duruma getirmişti ve 1970'li yıllarda maymunlar üzerinde bu konuda etik olmayan deneyler yaptı. Deneylerin birinde çaresizlik kuyusu adını verdiği boş ve tüm dış etkenlerden mahrum şekilde tasarlanmış bir oda şeklindeki içinde çeşitli düzenekler bulunan bir aparatın içinde maymunlar üzerinde çalıştı.
Deney tüm dış dünyadan tamamen izole ettiği maymunların çıldırması ve hatta iki deneyde kendilerini açlığa mahkum ederek öldürmek istemesiyle sonuçlandı. Harlow meslektaşlarından gelen eleştirilerin hiçbirini önemsemedi ve kendi deyimiyle şunu söyledi: "Maymunları nasıl sevebilirsiniz?" Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.